Hepinize tekrardan merhabalar. Bu videoda sizlere Windows'ta kamera kapatmayı göstereceğim. İsterseniz başlayalım. Öncelikle başlat bölümüne girip kamera gizlilik ayarları yazıyoruz. Ve bu bölümde uygulamalarınızın kameranıza erişmesine izin verin bölümünü kapalıya çektiğimiz zaman artık masaüstü uygulamalarımızın kameramıza erişimi kalmayacaktır. Şu anda mesela kamera uygulamasına gidelim. Evet, gördüğünüz gibi şu an kamera devre dışı, Zoom'da ve diğer tüm programlarda da şu an kameranız yok olarak gözükür. İkinci yöntem ise tüm Windows sürümlerinde kullanılabilir. Fakat bu yöntemde kamerayı kökten iptal etmiş olursunuz. Peki bu yöntem nasıl yapılır? Başlat ikonuna sağ tıklayıp aygıt yöneticisini açıyoruz. Buradan kameralar bölümümüzde iptal etmek istediğimiz kameranın üstüne sağ klik yapıp cihazı devre dışı bırak tıklıyoruz. Ve cihazımız devre dışı bırakılıyor. Tekrardan aktif etmek isterseniz de sağ klik yapıp cihazı etkinleştire tıklıyorsunuz. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.